Infidel, kafir. Predate, önceden. Distinguished, seçkin. Hair, saç. Prediction, kehanet. Önceden. Predate. Saç. Hair. Kehanet. Prediction. Kafir. Infidel. Seçkin. Distinguished. Hair. Saç. Predate. Önceden. Distinguished. Seçkin. Prediction. Kehanet. Infidel. Kafir. Distinguished ve sevilen bir kişilik. Seçkin ve sevilen bir kişilik. O infidel birisi, onun inancı yok. O kafir birisi, onun inancı yok. Kuaföre gidip hair'ını boyatacak. Kuaföre gidip saçını boyatacak. Prediction tek tek gerçekleşmeye başladı. Kehanet tek tek gerçekleşmeye başladı. Geleceğinizi predate haber verirseniz sevinirim. Geleceğinizi önceden haber verirseniz sevinirim. Hangisi Allah'ın varlığını inkar edenler için kullanılır? Hangisi zaman bakımından geride olan anlamındadır? Hangisi tanınmış, ünlü anlamındadır? Hangisi insan kafasında bulunur? Hangisi bir olayın gerçekleşeceğini önceden bilme anlamındadır?